Herkese selam canlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle ve kardeşim Erangel'la Domen Squad girdik. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer video hoşunuza gidiyorsa şimdiden bir kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp size tüm yaparak destek olmayı unutmayın.
I got supplies.
Al yedim al.
Lan öldü diye bıraktım. Lan orada. Kit var mı? Kit var mı? Bekle babuşka.
Help!
Allah.
Bitirtme.
Watch out!
Şurada. Çektirmedim.
Şey var mı? Kit var mı? Kit var mı?
Gelecek lan bana doğru.
Hayır gel.
Var var şey var, balık var. İki tane var.
Bir dakika.
Bir tanesini attım.
Çıktım geri ben. İçeride lan. Şimdi şurada. Şurada loot vardır bayağı, ver lootlarını. İçeri doğru yavaştan giriyorum, gel. Hay. Sağdalar.
Nerede nerede adamlar nerede? Neredeler? Aha. Ortada da var, sağda var ha.
Dikkat et, köşede adamlar buradan geldi kanka.
Ortada vardır. Dur dur. Ha geldi, gördüm.
Oğlum oradan buraya pompalı vuruyor adam.
Sesini aldım.
Burada burada. Adam burada bak.
Watch out!
Pompalı vuruyor. Dikkat et, elinde pompalı var. Geldi buraya. Bitirecek beni kanka, bitirme.
Watch out! Watch out!
Adam cidden oradan buraya pompalı vuruyor ya lan. elli metre var aramızda.
Arkada da vardı anasını satayım. Ona döndüm.
Şu şey iğneden varsa atsana. Adam geldi lan. Soldan adam geldi, dikkat et. Kit basıyor.
Yine yok.
Yani ses kasma işi on numara bir şey kanka.
O, o şuradaki kendini çekmedi herhalde ya.
Watch out!
Bilmiyorum çekti mi çekmedi mi de.
Ses kasma işini çözdün mü? Bak görüyor musun? Gene takılı kalıyor. Şu olay çok kötü ya. Aleykümselam, aleykümselam gençler hoş geldiniz. Hay kardeşim hoş geldin. YouTube tarafı hoş geldiniz. Ses almıyorsan aç ortayı, ne bekliyorsun? Adam var, adam burada üstte, üstte.
Ya oğlum ne bileyim pusuyorlar falan. Ben biliyorum ya.
Demek hayret buralarda adam yok lan. Adam solda.
Burada adam olabilir ha.
Bot lan bot. Adamlar indi lan.
Adam indi lan.
Küçük evde de adam var. Mermim yok mermim.
Vur onlar.
Tam vurdum.
Kaldım burada.
Üstte adam var dikkat et. Ne yaptın lan?
Help!
Ya Allah'ım ya.
Gel gel. Oğlum. Oğlum Allah'ım. Atamıyorum ki, yok ki. Atsam zaten öleceksin kanka.
At artık.
Tamam tamam.
Ee, a, söyle bari. Ya da tut.
O kadar çok acı geçti.
Yok.
Ne sana?
Afiyet olsun. Pınar bana bir laf söyledi.
Abi sen şaka mısın?
Uğraştırdım ya.
Kayada kayada Tolga şurada.
Watch out!
Orayı vurdum, burayı vurdum.
Aşağı tamam. İki tane vurdum onu da.
Burayı vurdum da başka adam var.
Geliyorum bekle. Vurdun mu? Tamam.
Burada M G var lan alacaksın. Tepede adam durmuş lan.
Yok lan P doksan mı?
Adam geldi. Bot.
Gelişmiş şu galiba.
Şurada lan içeride. Aynen.
Watch out!
Bunda mı? Eşi hala ne bekliyor la orada?
Ne bileyim kanka.
Sıkıyorum da.
Buradaki adam nerede lan?
Watch out!
Bunlar mı öldürdü acaba onları, onu diyorum.
Bak şurada bir şeyler öldürmüş. Birilerini.
Tepeden sıkılardı ya.
Bunlar öldürmedi lan. Diyorlardı ama burada ayrı bir çatışma vardı. Bizim geldiğimiz önce bunlar hala oraya sıkmış olabilir mi?
Buraya sıkıyor. Aa burada burada burada.
Neyse gel şu arkadaki şeye gel. Gel gel arkadaki şeye gel.
Dur abi kit basıp geliyorum.
Boğaz'a gel.
Efendim abicim.
Tamam, çıktılar oradan. Aldın mı?
Başka adam. Buggy ile buggy
Tamam. Şeydeydi. Diğerleri şeye kaçtı.
nereye kaçtı?
Dördüye doğru kaçtı lan diğerleri. Dördüye doğru kaçtı.
Buggy ile sen mi geldin?
Ben geldim ben.
Oyna abi geldim.
Tepeyi almış olabilirler. Adam var bak önümüzde. Bak onu.
Onu da canı.
O arkada vurduğum yandı mı lan? Kili geldi mi? Geldi tamam.
Adam var.
Kalabalık burası.
İki kişi.
Yapma.
Lan gel oyna artık.
Kanka çok hızlı giriyorsun.
Oyna artık be. Gözünü seveyim.
Geç kaldım.
Ne, ne yapıyorsun?
Sen içeridesin diye bomba atmadım kanka zaten.
E bari bomba at oraya. Küçük odaya. Ne yapayım ben yukarıda, ben anlamıyorum ki.
Sen içeri girdin direkt kardeşim. Onun için bomba atmadım zaten. İçeri girdin direkt. Bu ne pompalı sevdalısınız ya benim gibi. Adam burada kanka. İçeride. Evin içinde gördüm. Aynen aynen. Aynen aynen. Ben de öyle diyordum kanka.
Victory belongs to
Şu kaskı da al. Bir enerjim az. Şunu at, şunu at.
Sıkıntı yok, sakin. Şunu şuna tak, bunu at, bunu at. Büyük evde adamlar var. Oraya doğru oynayacağız. Gidip ortaya açmak varken niye onunla çatışayım ki? Zaten gelecek. Beni ne uğraştırıyorsun burada be? Gel işte, ya öl ya öldüreyim. Aleykümselam, hoş geldin İsmi. Ya oğlum!
Adam buraya geldi lan. Nereye girdi bu? On can çok az kaldı. Devam. Bu nerede ki oğlum ya? Abi bu kadar vuruyorum. Geber ya. Allah aşkına geber ya. Ananın.
Yarım saat beni uğraştırdın ya gerçekten. Bir ateş mi ediyor yoksa arkana buggy mi geldi anlayamadım ama şurada buggy geldi herhalde. Ortada kalacak.
Oğlum biri oradan geliyor, biri buradan geliyor. Ay anasını. Bir vuracağım şimdi, paramparça edeceğim. Nasıl ölmüyorsun oğlum ya? Kaskına geleni her yerine vurdum be. Nasıl ölmüyorsun be? Neyse yapacak bir şey yok abi. yirmi beş kill. kırk üç kişilik de hasar vermişiz. İyi vallahi, güzeldi. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız.